Şimdi hocam bir şeyin önünde pro varsa onu yaptırtan, oluşturan şey anlamına geliyor biraz bu. Prolaktin, laktasyon. Laktasyon ne? Süt vermek. Prolaktin süt yaptırıcı hormon demek. Beyinde bunun bir hipofiz çekirdeğinde prolaktin yapan bir bölüm var. Prolaktin salgısı hipofizden geliyor. Süt verilmesini sağlıyor. Süt yapımını sağlıyor. Peki bu kadınları ve erkekleri neden ilgilendiriyor? Senin herhangi beslenme veya kendiliğinden hipofizde prolaktin üreten yer kendi kendine bir şekilde harekete geçmiş, uyarılmışsa ve prolaktin salınımını arttırmışsa, 100 gibi değerlerin üzerine gittiyse hipofize bakıldığında MR'ında orada prolaktin üreten bir odak, adenom, prolaktinoma denir. O oradan aşırı prolaktin salınımı oluyor olabilir büyük ihtimalle. O değerlerin üstünde zaten bakılması gerekiyor. Peki vücut fazla prolaktini gördü. Ne diyor? Zannediyor ki ben süt yapıyorum, süt veriyorum diye algılıyor. Biraz erkeklerde jinokomastik yapılar varsa tabii buna östrojenler falan neden olabilir ama prolaktinlerine de bakılması lazım. Daha da önemli bir kısım var. Hem kadın hem erkekte önemli. Prolaktin yüksekse kadında şöyle diyor. Erkekte de biraz böyle söylüyor. Kızım sen süt veriyorsun. Daha neyin sevişmesi, daha neyin çocuk yapması? Daha önündekini besle, ona bak sen önce bir diyor. Kafadan cinsel dürtülerle ilgili her şeyi kesiyor. Libido kalmıyor. Cinsel isteksizliği olan kadınlar prolaktin seviyelerine baktırmalıdır. 40'lı 50'li değerleri biraz daha 10-20 marjına çekmek gerekiyor. Kadına testosterona bakacaksın. Düşükse normale getireceksin. Prolaktini düşüreceksin. Orada cinsel isteklilik durumuna bakacaksın. Erkeklerde de önemli bir şey bu. Erkeklerde de prolaktin yüksek. Benim gördüğüm kötü beslenen, kötü yaşayan erkeklerde de prolaktin yüksekliği var. Yaklaşık bir 10 günde bir çeyrek tablet bile alsa ilaçtan 40 ile 60 seviyesi bir prolaktini normal yerlere getirir. Çeyrek tableti. Zaten içinde 2 tane tablet oluyor. Yani 2 ay onu kullanmış oluyor. Prolaktini normale indiriyor. Cinsel isteklilik kısmını bakıp değerlendirebilir. Şimdi baktın prolaktini kan seviyesinde yüksek. Kadının memesinden süt geliyor. Evet, orada prolaktin yüksekliği olabilir. Sabah bir şeyler oldu. Aniden gelişti. Tahlil yaptıracaksan sabah hani meme başıyla ilgili şeyleri yapmadan yap ne yapacaksan. Çünkü meme başı uyarımları orada prolaktin yüksek çıkartır. Ha, prolaktin mi yüksek dersin. Bir de kaygı, endişe olur. O yüzden meme başı uyarımlarından hemen 6-8 saat sonra prolaktin bakmamak lazım. Çünkü prolaktin yükseliyor. Bayağı büyümüş bir adenom varsa hipofiz ufacık bir organ, minicik. Öbür taraflara bası yaparsa orada bizim yaşamla ilgili önemli hormonları salgılayan yerler var. Oraya bası yapar. Oralar yavaşlamaya başlar bu sefer. O zaman daha büyük sıkıntılar olur.